Görüyorsun değil mi? Yaptılar tekliflerini. Çekildiler kenara. Hiç. Ne düşünüyorsun, ne karar verdin? Arayan yok, soran yok.
Sahiden duymuyorsun sen beni. Demedim mi ben? Hamiyet'in paçaları tutuştu. Havva nerede? Teklifimi kabul edecek mi? Her sıkıştırdığı yerde soruyor bana.
İyi, sana niye soruyor? Merak ediyorsa bana sorsun.
Kız burnu düşse yere eğilip almaz o. Seni mi arayacak? Hem Yılmaz Bey'im de salmıyordur yularını. Seni bunaltmasın diye mani oluyordur ona.
İyi, ben arayayım o zaman.
Kız bir dur, bir dur. Onlar bu lafı ortaya atmadan ne kadar istişare ettiler kim bilir. Bir sabret. Ne bileyim sen de bir rüyaya yat. Hem günün şerri gecenin hayrından evladır. Bırak bu hamiyeti mamiyeti de şimdi. Yusuf'un ne yapacaksın onu düşün sen.
Ne ne yapacağım? Emretti ya. Oturacağım, bekleyeceğim. Sakinleşeceğim. Öyle oturduğun yerden sakinleşmek çok kolay ya çünkü.
Celallenme hemen. Bu ateşin yüzünden oluyor ne oluyorsa zaten. Adamın da o kadar üstüne gitmişsin.
Ne üstüne gitmesi ya? Ben üstüne falan gitmedim. Doğru neyse onu söyledim ben.
Her doğru her yerde denmez. Bir de adamın yerine koy kendini ya. Ne yana dönse herkes ondan medet umuyor. Böyle zamanlarda haklı olan değil, adama huzur veren, halından, dilinden anlayan kazanır. Ben bunu sana hiç anlatamadım ki.
Teyze ama...
Aması maması yok. Adamın gönlünün pusulası senden yanayken, kıymet bilecekken esiyorsun, gürlüyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Maazallah o ibre bir şaşarsa o zaman görürüm ben seni.
Ne yapacağım peki ben? Ha? Gelmezse birkaç gün hakikaten ne yapacağım ben?
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Nasıl hiçbir şey yapmayacağım?
Basbayağı bir şey yapmayacaksın. Bakarsın hamiyet yumurtlar olanı biteni Yusuf'a. O zaman Yusuf ne derse onu yaparsın. Hiç değilse bir gece birinin günahına girmeden huzuruna uyu. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.